Sayın Kayacı, Bandırma Spor karşılaşmasını izlediniz, Fethiye karşılaşması. Kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Gerçekten ligin ilk maçı olmasına rağmen iki takımın da oyun oynama arzusu, pozitif düşünceleri e, bize zevkli bir doksan dakika izletti. Özellikle ikinci yarı yani çok e, güzel bir karşılaşmaydı. E, tabii ki ilk maçlar zordur her takım için. Çünkü özellikle ev sahipleri için kazanma baskısı, üç puan ilk maçta almak istemeleri e, çok e, baskı yaratır. Ama Bandırmaspor bunu ikinci yarıda kaldırabildi ortadan. Attığı golle rahatladı ikinciyi bulduktan sonra ama ikinci golden sonra da bir skoru koruma duygusu da ister istemez bir savunmaya çekildiler. Bu sefer bir Fethiye Spor üstünlüğü izledik. Ama sonuçta iki takımı da lige hazır da gördüm. E, tabii ki oyuncular var, sakatlıklar olan, daha tam kadro dördüncü, beşinci haftada daha iyi hale gelirler tahmin ediyorum. Ama başlangıç olarak hakikaten güzel bir maçtı. Geldiğimize değdi açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.